Ki bu isim kimse hemen açıkla. O da dönüyor, ilden böyle bir yöneticinin olmadığını, ilçeden birisinin aradığını, bir tehdit olmadığını, en ufak bir rahatsızlık verici bir muhataplık olmadığını falan ifade ediyor. Şimdi ilk başlarda biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı ile ilgili şu düşünceye sahiptik. Ya Özgür Bey'i yanıltıyorlar, yanlış bilgi veriyorlar. Çünkü üst üste böyle şeyler görmeye başlamıştık. Bir süre sonra gördük ki böyle bir durum yok. Özgür Bey bile isteye bu ifadelerde bulunuyor. Bir gün sonra doğru olmadığı anlaşılsa da bu tutumunu devam ettiriyor. Yani ben siyasal düzlemde hep üslubumuzu koruyarak, bir şekilde bir sınırda durarak ifadelerimi seçme gayreti içerisinde olan bir siyasetçi olarak şu ifadeyi söylemek zorundayım artık. Sayın Özel'in ağzından çıkan ifadeler, yalanlar özgür bir şekilde akınıyor, devam ediyor. Her gün bir sınır yok. En ufak bir filtre yok. En ufak bir kendisini tutan etik bir değer yok. Ve bir gün sonra başka bir yalan. İşte en son gördünüz. Boeing alınacakmış, işte yok efendim Amerika'ya gidiliyormuş, görüşülüyormuş. Şimdi Ahmet Bolat'ın açıklaması var. Zaten biz Boeing siparişlerini verdik. Zaten şu anda üretim sırasında bekliyoruz. Zaten yürüyen bir süreç var. Siz bununla ilgili bakın, dün Birleşmiş Milletler kürsüsünden dünyayı haykıran bir lider vardı. Hepimizin göğsü kabardı, hepimiz gurur duyduk. Elhamdülillah dünyadaki vicdanların sesi olan bir lidere sahibiz. Ve tüm dünyadaki ülkelerin vatandaşlarının ses çıkarmasına da bence vesile olan bir lider. Bakın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız bunları söylemese, belki bunlar gündeme gelmese dünyadaki protestolar bu kadar yüksek sesle ifade edilmeyebilirdi. Yok farz edilebilirdi.